2 aydır çalışıyoruz. Kış, yağmur, yani kar yağmur dinlemiyoruz. Bu şartlarda çalışmaktan da zevk alıyoruz. Yani 5 kişi çalışıyoruz şu anda üretimde. 4 tanemiz emekli, bir tanemiz normal sigortalı bir vatandaşımız. Çalışmaktan da zevk alıyoruz. Tabiatla iç içeyiz. Temiz hava, bol gıda yaşıyoruz. Karda çalışıyoruz. Genelde karda çalışıyoruz. 25-30 santim karda. Bugün biraz az ama diğer günler 25-30 santim vardı daha önceleri. Bugün biraz daha azaldı. Havaların iyi gitmesiyle. Mal üretiyoruz. Üretken olmak insanların görevidir bence yani. Üretmek görevidir. Üretmeyen insan benim nazarımda boş insandır.
Arkadaşların sayesinde karlı kış günü de olsa Allah razı olsun hepsinden bizi yarı yolda koymadılar. Beraber topluluk halde çalışıyoruz. Odunlarını buradan Sunta'ya gönderiyoruz. Kelesteklerini piyasaya satıyoruz. Hepimiz ekmeğimizin peşindeyiz bu hava şartlarında da.
Zorlu kış şartlarında ekmeklerini taştan çıkartıyorlar kısacası. Rabbim kendilerine yardımcı olsun. Evlerine sağ salim dönmesi için iş güvenlik kurallarına da uyarak ekmeklerini çıkartıyorlar. Allah razı olsun kendilerinden. Beldemize de katkı sağlıyorlar ayrıca. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Ne sene diyeceği daha da sürtün birader. Değil mi?
He?
15'inde adam bizde gündüz var diyesin gidiyor yer altına 5.30'da geliyor. Parayı başkan getiremeyecek. 5.30.
Abi de şu ufak tabaktan birine de bir de şuru bu ara. Dağıttık. Arkadan iş çamaşırı şeyler, arazözcülere şeylere tüm şeye Bilecik bölgesine de geçtik. Yani.